Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bakara suresi 5. ayet. Ve ulaike humul muflihune. Buradaki el muflihune kelimesinin müzakeresini yapacağız inşallah. El muflihune kelimesi, önce kısa bir terkibini yapalım. Ulaike ismi işareti mebniydi. Hiçbir amil kendisine amel etmiyordu. Mahalli irap alıyordu. Mahalle merfu müpteda dedik. Hum damirdir. Damirler de mebnidir. Yine amiller kendisine amel etmez. Mahallen merfu ikinci müptedadır diyelim. El muflihune kelimesi, buraya bakacağız. İsimdir. Elif lam'dan bunu anlayabiliyoruz. İsimdir, ismi faildir, cem müzekker salimdir. Kendisi isim fiil harften isimdir dedik. Amil midir? Zaten kelimenin son harfi olduğu için, kendisinden sonra gelen herhangi bir şeyden son kelimesi olduğu için herhangi bir şeyde amel etmiyor. Bu aklımızda bulunsun. Kendisi mamuldur. Nasıl oluyor? Mamul merfudan haberdir. Hümün haberidir. İrab'dan ise hurufu mahza nakıs iraptır. Cem müzekker salimdir. Refi vavladır. Nasb ve ceri yayladır. Bunun kelimeyi size göstermem gerekiyor. Elif lamsız olarak muflihune refaleti, muflihine müflihine nasb ve cerri aynı geliyor. Buradaki vav iraptır, ya iraptır. Elif lamlısını görelim. El muflihune vav iraptır, ya el muflihine el muflihine ya iraptır. Nunu sonra konuşacağız inşallah diyelim. Bunu gördük. Şimdi kelimelere alışalım. Ve ulaike vav harfi atıftır. Yani kendisinden sonra gelen cümleyi kendisinden önceki geçen cümleye kullanacak burada. Ulaike birleşik okuyalım. İsmi işarettir ve cemidir. Çoğul içindir. Hum nedir? Damirdir. Gayiptir. Müzekkerdir, cemidir. Yani cem müzekker gayip damiridir. Damir merfu munfasıldır. El ise el muflihune. Bu el ayrıdır. Onun için el muflihune, muflihuneyi ayrı kelimeden ayrıdır. Muflihune ismi faildir. Bir. Mezid-u rubai, rubai mezittir. Üç harfler üzerine. Babı ef'ale, ifal babıdır. Babı ef'ale. Min maddeti felaha, mücerredi felaha. Bu felaha da yani min maddeti felaha şimdi söyleyelim. Ef'ale müzekkerun, cemi'un merfu'un. Yani muflihune kelimesi cem müzekkerdir ve ref halindendir. Gelecek şimdi buna bakalım. Çünkü felaha mücerretti, mazisinin başına hemze getirilmesiyle dört harfli oldu. Ef'alenin ismi faili muflihun tekili, muflihane tesniyesi, muflihune çoğulu geliyor. Bunlar zamanla olacak. Muflihune. Şimdi şurayı görelim. Bu kelimeler hakkındaki bilgimizdi. Şimdi ve ulaikehum. Ulaike mübteda mübtedadır. Birinci vav'ı katmayın. İsmi işaret mebnidir. Mahallen merfu mübtedadır. Hum ise damirun faslın, damiru fasıldır. Damirun faslun. Hum damiru faslin.
Fasıl damiridir. La mahalle lehu minel irab. İrab'da mahalli yoktur. Birinci görüş bu. El muflihune nedir? Haber ülake. Ülake müpteda dedik. Ona haber yaptık. Vakile denildi ki biz bunu kullanıyoruz. Hüm nedir? Müptedaun. Yani ülake birinci müpteda, hüm ikinci müpteda. Vel muflihune kelimesi nedir? Haberuhu. Hümün haberidir. Vel cümletul ismiyetu. Yani hümül müflihune cümlesi nedir? Haberu ulaike, ulaikenin haberidir. Bu şekilde de terkip yapılıyor. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresi 5. ayetin son müzakeresine gelmiş bulunmaktayız. Ayetlerde, surelerde sure ismi Bakara, hangi ayet 5 ve en sondaki hangi kelime için yaptığınızı önce Bakara suresi 5 yazarak aratın. Ayetimizin müzakeresi yapıldıysa önünüze çıkacaktır.